Evo on, on kilowatt fanlı ısıtıcı üç yüz seksen volt ile çalışmaktadır. beş ve on kilowatt olarak iki farklı ısıtma opsiyonu bulunan Evo on, saatte toplamda bin metreküp sıcak hava üfleme kapasitesine sahiptir. üç kademelidir. Sol tarafında bulunan kademe ayarı ile dilerseniz birinci kademeyi yazın serinletici fan, ikinci kademeyi beş kilowatt ısıtmada ve üçüncü kademeyi on kilowatt ısıtmada kullanabilirsiniz. Sağ tarafında bulunan anahtar sıfır ile kırk derece arası ayarlanabilir ortam termostatıdır. Evo on, on beş amper enerji ve beş çarpı iki nokta beş milimetre kare kablo ile çalışmaktadır. Ayrıca askı aparatlı ve dijital termostat opsiyonu da bulunmaktadır. Ölçüler: Eni kırk bir nokta beş santimetre, derinliği kırk santimetre, yükseklik otuz altı santimetre. Evo on kaç metrekare alana kadar etkilidir? Yalıtımsız altmış metrekare alandan yalıtımlı yüz elli metrekare alana kadar ısıtma gücüne sahiptir. Yalıtımsız alanlar saç trapez, dört tarafı camla kaplı balkonlar ve benzeri. Yalıtımlı alanlar ise içten ve dıştan ısı yalıtımlı betonarme alanlardır. Ofis, ev ve benzeri profesyonel yalıtıma sahip olmayan, ısı kaçaklarının fazla olduğu alanlarda iki buçuk metre tavan yüksekliğinde yetmiş metrekare alana kadar kullanımı önerilmektedir. Peki Evo on hangi alanlarda kullanılabilmektedir? Evo on ısıtılması ihtiyaç duyulan uygun elektrik altyapısının sağlandığı her türlü kapalı alanda kullanılabilir. Evo on endüstriyel ısıtıcılar, atölyeler, fabrikalar, ofisler, çadırlar ve benzeri elektrik altyapısı ürünü çalıştırmaya uygun olan alanlarda mevsimsel ısıtıcı olarak kullanılabilmesi mümkündür.